Şunu da şöyle koyayım, şöyle koydum, koydum, koydum. Bunu da koydum, bunu da koydum, bunu da koydum, bunu da koydum. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar yeni eve taşındım. Şöyle göstereyim. İçini yapıyordum arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada. Böyle e, dekorasyon yapıyorum da işte neler yapacağım pek bilemedim. Gittim mağazadan böyle eşyalar aldım. Fan olsun, işte çam ağacı vesaire. Güzel eşyalar aldım ama nasıl süsleyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Bir bakalım, bir zaman geçsin. Belki komşular yeri bize yardım eder. Yardıma gelen olur. Böyle e, mumdan aldım da mumum da çok korkutucu durmuyor mu arkadaşlar şöyle bakınca? Vay, ben çok tırstım arkadaşlar. Neyse şunları Allah. Şunları bir yapayım arkadaşlar. Direkt uyuyacağım ya. Vallahi dünden beridir uyumuyorum arkadaşlar. Havada kararmış bayağı. Buraya şunları da koyalım. Bunlar galiba bu çam ağacının üstüne süs diye yapılan şeyler. Ledler galiba. Ama çok hoşuma gitti yani. Benim bayağı hoşuma gitti. Daha üst kat vesaire var arkadaşlar. Bunları da bir halledeyim. Hallettikten sonra direkt yatacağım zaten ya. Yani dayanamıyorum arkadaşlar. Kaç saattir bunları yapmakla uğraşıyorum. Yani dün geldim, dün sabah geldim. Geceye kadar hala evi süslüyorum. Dekorasyon vesaire ekliyorum eve. Ama bitmiyor ev. Şunları da şöyle koysam. Şu eşyalar hemen bitsin arkadaşlar. Bittiği zaman ben de giderim yatağa artık. Uyuma vaktim geldi çünkü. Saat çok geç oldu. Şunları da şöyle koyayım. Boş süsler ekliyorum arkadaşlar. Artık bitsin de yani gideyim yani yatağa. Ama bitmiyor. Hala bitmiyor. Öyle boş ekliyorum, bitmiyor. Neyse arkadaşlar. Şunu da şöyle koyayım. Şunu da şöyle koydum. Şunu da koydum. Şunu da koydum. Arkadaşlar artık ben yani e, şunları boş atayım ya şöyle. Bir sıkıntı olmaz umarım. Gelen misafirler zaten yeni taşındığımı bilirler yani. O yüzden bana bir laf edeceklerini sanmıyorum. Ben de artık yatağa geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık geçmenin vakti geldi yani. Çünkü çok yoruldum. Sabahtan beridir çalışıyorum. Benim odam neresiydi? Şurası olması lazım. Aynen arkadaşlar. Ya arkadaşlar biraz burayı düzeltemedim, toparlayamadım. Daha güzel olmasını isterdim fakat hem param yetmedi hem de zamanım fazla yoktu. O yüzden arkadaşlar ben uyuyorum. Hadi görüşürüz. Ne oluyor lan? Sanki biri bana dokundu. Kim var orada? Kapı açılmış. Kim var burada? Arkadaşlar kim var acaba? Alo. Odalara bakalım. Burada mı acaba? Burada da kimse yok. Bu ne? Allah Allah, neyse. Burada mı? Yo, burada da değil. Arkadaşlar sanki bana biri dokundu. Sizce de öyle değil mi yani? Ben öyle hissettim ama. Neyse bir bakalım. Kimse yok yani. Galiba ben rüya gördüm ya. Neyse arkadaşlar ben bir daha yatıyorum.
Ya arkadaşlar ne oluyor gene ya? Vallahi bıktım artık bu evden ya. Az önce bana vurdular, şimdi zehirliyorlar beni. Ben ne yaptım buradakilere ya? Ya buradakiler diyorum, komşum yok, tanıdığım yok. Etrafta ev yok arkadaşlar, ev ev. Bu ne? Bunu ben mi koydum acaba ya? Bunları ben koydum yani. Yüksek ihtimal benim koymam lazım bunları. Bakalım arkadaşlar, kimseler de yok zaten. Yağmur yağıyor. Gecenin körü beni korkutuyorlar mı? Karabasan mı geldi? Rahatsız oluyorum arkadaşlar artık ben ya. Ama etrafa baksanız arkadaşlar, kimseler yok ve ben tek başımayım. Hala da bana bulaşıyorlar ya. Vallahi bıktım ya. Neyse bir bakalım. Her gittiğim evde bir böyle vakalarla karşılaşıyorum. Acaba bundan dolayı mı? Sen mi yaptın lan? Neyse arkadaşlar bakalım. Hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Hiçbir şey, hiç kimse yok. Tek başımayım. Az önce bana vurarak uyandırdılar arkadaşlar. Gördüyseniz zaten yorumlara yazın. Allah Allah. Şuralara bakalım. Yok, burada da yok kimse. Kapattım kapıyı, ne olur ne olmaz. Çatı katı en korktuğum yer. Arkadaşlar bir de buradan çok korkuyorum ya. Bu çatı katı beni her zaman her film izlerken korkutmuştur buralar. Buradan mı geçiş var acaba? Neyse şöyle gidelim. Aşağı inelim arkadaşlar. Acaba arkadaşlar şey mi yapsak ya? Yatıyormuş gibi yapsak. Ondan sonra bir anda bunu ensesinden yakalasak nasıl olur? Deneyelim arkadaşlar. Evet evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Çaktırmayın. Ya ben de yatıyorum artık ya. Vallahi gece çok geç oldu ya. En iyisi yatayım. Aha! Arkadaşlar duydunuz mu? Kapı sesi geldi vallahi, kapı sesi geldi. Hemen şunun kılıcı çektim arkadaşlar. Neredesin lan? Neredesin? Nereden geldi ses? Nereden geldi? Bu ne lan? Bu ne lan? Sen kimsin? Ne çirkin bir şey ya arkadaşlar. Lan git lan, git lan, git lan. Aa, git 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 git. Gel bakalım, gel sen gel. Gelemiyor değil mi? Gelemiyorsun değil mi lan? Neyse arkadaşlar gitti sanırım. Hadi gidelim bur. Lan lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Tövbe yarabbi, tövbe tövbe. Ben en iyisi buradan gideyim arkadaşlar. Arabam falan yok arkadaşlar. Ben buradan nasıl gideceğim ya şimdi? Chest'e koyalım. En iyisi ben etraftan kaçmaya çalışayım arkadaşlar da. Acaba bir sıkıntı olur mu? Bunlar kim acaba? Bu kimdi arkadaşlar biliyor musunuz? Artık korkmaya başlıyorum. Yani çocuk muydu? Yaşlı kadın mıydı? Anlamadım. Şöyle etrafa bakayım. Hava aydınlanmış ama baksanıza havaya arkadaşlar, kıpkırmızı. Neyse geçelim bakalım. Şuralarda bir gezelim. Eve ben daha girmem arkadaşlar ya. Baksanıza eve zaten. Ev direkt korkutucu yani. Direkt korku evi bu arkadaşlar yani. Bundan başka korku evi yok zaten. Neyse arkadaşlar gitmeye çalışayım da nasıl gideceğim ya? Gittiğim her yer sanki bana doğru geliyormuş gibi. Hiç gidemiyormuşum gibi geliyor ya. Evden alabileceğim bir şey var mı acaba? Bakayım. Kılıcı niye bıraktım ben? Kılıcı almaya tekrar bir gideyim arkadaşlar. Girsem mi acaba ya? Bakayım arkadaşlar şurada bir şey var mı? Sanırım yok gibi arkadaşlar. Şu camlardan bakayım. Ya yok gibi arkadaşlar ya. Tam anlamadım ki ya. Neyse arkadaşlar bir gireyim. Girelim bakalım. Kimse var mı acaba? Galiba yok arkadaşlar. Ses vermediğine göre yoktur yani. Bence ses verirdi yani birisi olsaydı. Niye vermesin ki? Neyse bir gidelim. Şu chest'imizi alalım. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazırsınız. Kılıcı alıyorum artık. Hadi bir gidelim ya. Bakalım. Araba vesaire bulmaya çalışacağım. Atla gidebiliriz. At bulabilirsem atla gideceğim. Buranın çıkışı neredeydi? Şuraya son kez bakmak istiyorum arkadaşlar. Çok tedirginim ama yani.
Bakalım. Ya ben buradan çok şüpheleniyorum arkadaşlar. Burada saklanıyorsa, şöyle geliyorsa, direkt buradan aşağı atlıyorsa vesaire. Neyse arkadaşlar gidelim şöyle yavaş yavaş çaktırmadan. Oralara da bakalım. Galiba bir şey yok gibi arkadaşlar. Evi iyice bir detaylı incelemem lazım bu arada. Kitaplığın arkasından bir şey var ama benim kitaplığı koyduğum sıra bir şey yoktu yani. Aynen odun vardı full. Neyse arkadaşlar hadi bismillah diyerekten bir gidelim. Acaba ne olacak ne çıkacak hiç bir fikrim yok. Şu ağaca bakalım, bir ağaçta bir şey var mı? Bu ağaçlar falan çok tedirgin ediyor beni. Şunu kırdım, burada bir şey yok. Bu kitaplıkları koyarken de hiçbir şey yoktu yani. Full burası tuğladandı yani. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu ne? Bir dakika. Bu ne lan? Lan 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 dur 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 dur. Arkadaşlar ben bunu hiç görmedim. Bodrum mu varmış bu evin? Vay be, bodrum varmış ha. Neyse bir gidelim. Lan burası nere? Sen kimsin? Dostum. Alo. Buraya bakar mısın? Ne olmuş lan buna? Dostum buradayım, burada. Alo. Kör mü lan bu acaba? Kör müsün? Ya dostum alo. Seni kim buraya hapsetti dostum, bana söylesene. O yaşlı kadın mı hapsetti seni de? Ben o yaşlı kadından var ya şimdi intikamını almaz mıyım? Bekle sen bekle. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. O yaşlı kadını tekrar bulacağım. Veya bu arkadaşımı çıkartmaya çalışsak acaba? Ne yapsak? Yaşlı kadını mı bulmaya çalışsam? Yoksa buranın anahtarını mı artık kazma mı bulsam? Bir şey bulsam da çıkartsam mı acaba? Onu düşünüyorum da. En iyisi arkadaşlar ben kazma bulmaya çalışayım. Sandıklara vesaire bakayım iyice. Şöyle bakalım, bir şey yok. Sandık vardı evde bir ton. Hepsine bakmam lazımdı ama bakmadım ben. Üşendim. Bayağı sandık vardı çünkü. Şuraya bakalım. Bak burada kesin çıkabilir. Bak burada olabilir. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunda da yok. Mm-mm. Neyse bu neydi lan? Otabilon muydu neydi? Neyse geç, burada yokmuş arkadaşlar. Gidelim aşağı odalara vesaire bakalım. Buraya baktık. Buralara baktık aynen. Burada sandık yok. Şöyle şuralara da bakalım. Burada da yok galiba. Neyse ben bir aşağı odaya gidelim. Bunun içinde olabilir mi ki acaba? Lan ne oldu? Ben bunu kırdım. Sandalyeyi kırmadım ki. Neyse devam. Arkadaşlar burada yok gibi. Ben hala bir bakayım. Şuralara vesaire bir bakayım. Neyse arkadaşlar bakmaya devam edelim yani. Ben hala bulamadım hiçbir şey. Şuralara bakalım, burada ne var? Ha, bug'a girmiş arkadaşlar burası, sıkıntı yok. Yukarı kata baktık. Dışarı bakalım biraz da. Dışarıda vardır belki. Şöyle gezelim gezelim iyice. Burasını da yeni görüyorum arkadaşlar. Bu ne ya? Ha, balkon tarzı bir şey galiba, anlamadım pek. Buralarda yok chest. Ya acaba kazma var mıdır da? Neyse bir bakalım. Şu, şuradan gideceğim de. Bu ne? Burada sandık var. Burada niye sandık var? Aha arkadaşlar kazma buldum. Arkadaşlar hemen onu, onu kurtarmamız lazım. Neredeydi o? Buradaydı. Hemen gidiyoruz. Bakalım bir şey olmuş mu? İyi tamam, burada hala. Dostum dostum geldim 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 geldim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gel bakalım. Seni şöyle bir alalım buradan. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar bunu nasıl kurtaracağım buradan ya? Beni duymuyor. Beni görüyor mu? Gözlere baksanız arkadaşlar, anlamadım ki acaba. Yani asıl şeytan bu mu? Yani ben bundan da şüphelendim. Beni hapise de atabilirler yani. Filmlerde öyle oluyor yani. Kurtarırsın birini, gelir o seni atar hapise vesaire, öldürür. Ben çok şüphelendim yani arkadaşlar. En iyisi ben bunu burada bırakayım yani. Hatta ben üstüne bile kapatayım şöyle. Hadi görüşürüz kardeşim. Sen de yani insan olsaydın dediklerime cevap verirdin yani. Bunları da hatta böyle kapatalım da ne olur ne olmaz yani. Arkadaşlar ben gidiyorum. Yani bu evde bir dakika bile kalamam.
Yani zaten korkudan elim ayağım titriyor. En iyisi gideyim. Buranın ev sahibiyle de görüşeceğim zaten. Bana böyle bir ev vermiş, haberim yok. Baksanıza arkadaşlar yani. Neyse, bir şey demek istemiyorum. En iyisi arkadaşlar ben buradan yürüyerek gideyim. Yollara falan baksanıza zaten. Kimse yardım etmemiş, şurayı bir toparlasalar falan. Fazla inceleme zamanım olmadı bu evi arkadaşlar ama bir dahakine alacağım evleri her zaman inceleyeceğim yani. Dış görünüşü bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden alayım dedim, hem ucuzdu. Ama içi lanetli, korkunç. Artık ne çocuk mu bebek mi o kim tanımam etmem. Beni bayağı korkuttu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basabilirsiniz, dislike tuşu. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.